Evet arkadaşlar, günaydın. Şimdi yeni üç bin sekizin performansını göreceğiz bayır çıkarken. Bazen, e, İngilizce konuşacağım çünkü bu motoru merak eden İngilizce duymak isteyen arkadaşlar da var. Hi guys, now we will see the performance of the Peugeot three thousand eight and let's figure out, uh, the performance and the power of the engine. Şu anda Mudanya Bayırı'na çıkıyoruz arkadaşlar. Ee, en sol şeritten. Trafik el verdiğince gitmeye çalışacağım. Now we are climbing to Mudanya Hill and, uh, we will see the performance of the engine, uh, as much as the traffic allows me to ride on. Uh, now we are three souls on board with my children. I'm not alone. Çocuklarım da var, e, arabada. Yani tek başıma değilim şu anda. Yani trafik el verdiğince ben şu anda hızlı gitmeye çalışacağım. Ve performansını da görmüş olacaksınız motorun. Gerçekten dik bir bayır bu burası. Bilenler bilir. It's really high steep cli-, climbing, you know. Uh, as you can see, I can reach easily one hundred eleven kilometer speed while I'm climbing, and, uh, I have no issue with the power and the performance of the engine right now. So, uh, if you have any questions, please comment. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani, e, bir nokta iki motor çeker mi? Performansı nasıl olur? İşte bu performans ortada. Yani burada trafik bana ön, e, e, izin verseydi çok daha hızlı gidebilirdim. Yani motoru basarsak gidiyor. Gayet akıcı bir şekilde. Sol şerit açık değil maalesef. Gidebildiğim hız ama yüzün altına da düşmedik bu tepeyi tırmanırken gördüğünüz gibi. And our speed was approximately more than one hundred kilometers, as you see, while we are climbing. Now we will continue and I will stop the, uh, video right now.